Benim de.
Selamünaleyküm balıkçı dostlar, merhabalar. Evet arkadaşlar, gene ee, bizim meralardan bir tanesine gidiyoruz. Burası Yeşilhisar'ın çıkışı. Her zamanki gibi ekmeğimizi biraz önce bir fırından aldık. Adam yakama yapıştı, beni de götür, beni de götür, beni de götür deyip duruyor. Oltalarına bakayım dedim, adamın iki çuval oltası var. Kardeşim turnacıymış adam. <laughs> Alabalığa götür beni diyor ya. Yakamı zor kurtardım ya.
Vallahi billahi ya.
Dayı ya.
Bir de diyor ki Allah'ın seversen dönüşe gelin de diyor ala getirin bana diyor, şöyle şöyle birini de ben de size turna vereyim diyor.
E, e, bana diyor buraya geçerken diyor Allah'ını seven diyor buraya diyor. Buraya diyor iki tane alabalık bırak diyor ya. Ben de nasip dedim, kısmet dedim ya. İşi gücü rast gelsin. Ekmeğimizi oradan aldık. Öyleliğinden bir oğlu balıkçıymış zaten. Kim olduğunu sormadım. Belki tanıdığımız biridir ama hayırlısı. Biz buradan herkese rast gelsin diyoruz. Karşı Aladağlar gene muhteşem bir görüntüsü var. Yani Demirkazık, Aladağlar, Çamardı bölgesi şu an için muhteşem görünüyor. Sağlıcakla kalın.
Merhaba.
Merhaba abi.
Arabaya götüreyim seni.
Yok sağ ol. Ben giderim abi. Ben giderim abi.